Speed Game ekranlarından herkese selam arkadaşlar. Ben Hayri Kayabaşı ve bugün masaüstü tanıtım yapıyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar masaüstümün resmi böyle. Kendim yaptım Speed Game diye. Sonra masaüstümde iki tane oyun var. Doğrusu üç tane oyun var. Üçünü de nadiren oynarım. Minecraft, Zula ve şurada G T A San Andreas rarları var. İçinde G T A San Andreas var. Direkt kurulumsuz indirdim arkadaşlar. İsterseniz onun videosunu da çekerim, nasıl indirilir videosu. Her neyse, konumuz bu değil. üç tane oyunum var. Minecraft, Zula, G T A San Andreas. Zula'nın videosunu çekmem ama Minecraft ve G T A San Andreas'ini çekerim arkadaşlar. Sonra Google Chrome, geri dönüşüm kutusu A, bilgisayar. Özelliklerini hemen göstereyim böyle. iki gigabayt ekran kartı var. Bunu alalım, kapat. Böyle. Burada böyle saate bakmak için saat koydum böyle. Sonra oyun çekerken video programım Bandicam. Ve Sus Pus Ceza'yı dinliyorum arkadaşlar. Bir de Anıl Piyancı'yı dinliyorum. Gerçekten çok güzel rap söylüyorlar. Ve e, burada böyle Bandicam var. Şimdiki çektiğim video programı var Camtasia'dan. Ve Camtasia var arkadaşlar. Burada da Google Chrome var. Benim masaüstüm böyle arkadaşlar. Pek bir şey yok. Her neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Video like konuşamadım. Video like atmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.